Ülkemiz için hak, hukuk, adalet diyen isimlerden Alptekin Enes Kırdemir her sabahki gibi bizimle birlikte. Kaan Kavaloğlu kısa çalışma ödeneğinin uzatılması için başta turizm sektörü çok yoğun çaba sarf etti. TÜROFED, TTYD, AKTOP. Tabii Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy da hem turizmcilerle konuştu hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a detaylı bilgiler verdi. Şunu da aktarayım. Ankara'daki kaynaklarım bana diyorlar ki Sağlık Bakanı Bilim Kurulu üyeleriyle de görüştü. Tek tek de görüştü ayrı ayrı. Bir rapor hazırladı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunacak hafta sonunda ve pazartesi günü için tam kapanma isteyebilir. Sayın Erdoğan uygun görürse ki bence tam kapanma uygun bir çözüm olabilir efendim. Yani şöyle Ramazan'ın tamamını ve bayramı da kapsayacak şekilde tam kapanma ama. Tam kapanma yaparsak işte bunlara o zaman bir parça dur deme imkanı bulacağız. Ekonomiyle ilgili gelişmeler, tarım, esnaf, emekli haberleri ve nutuk konusu. Devlet Bahçeli dün tam da tahmin ettiğimiz gibi devreye girdi. Hiç kamuoyuna yansıtmadan ama gereğini yaptırdı nutuk konusunda efendim, onu da söyleyelim çok fazla detaya girmeden. Cumhuriyet'ten Türkiye Gazetesi'ne geçiyorum. Erdoğan'dan muhalefetin kampanyasına sert cevap. Düşman hançeri gibi. Cumhurbaşkanı 128 milyar dolar nerede cilere bunu siyasi muhalefet sahikiyle açıklamak mümkün değil dedi. İşte bakın hükümeti destekleyen gazetelerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri manşette yer alırken Cumhuriyet gibi, Sözcü gibi muhalif cenahta duran gazetelerde Erdoğan'ın gereken yanıtları veremediği iddiasını dile getiriyor sayfalarında. Bizim görevimiz hem iktidara yakın hem de mesafeli olan medyanın bütün manşetleri sizlere aktarmak ve en son kararı, yorumu size yani halkımıza bırakmak diyorum. Türkiye'den Bir Gün Gazetesi'ne geçelim. Yasağınız boşa, her yer 1 Mayıs manşetiyle çıkmış. Lebalep kongreler, törenler düzenleyen iktidar 1 Mayıs yasağı için salgını hatırladı. Emekçiler tepkili. Her yeri 1 Mayıs alanına çevireceğiz, meydanlarda olacağız diyor. Biraz evvel Milliyet'i gösterdim ama bir kaybımı, bir acımı, üzüntümü dile getirmek isterim. Selahattin Duman'ı bilir misiniz efendim? Çok özel bir insandı. Güzel bir insandı. Mizah dolu yazılarıyla biliriz onu. Çok zekiydi, espritüeldi. Selahattin Duman'ı kaybettik efendim. Türk basınının başı sağ olsun diyorum. Bu acı haberi de sizlere vermek durumunda kaldım. Selahattin Duman Türk basının en sevilen yazarlarından biriydi. Ve işte bakın diğerlerine benzemiyor. Şu sıradaki haberi izlerken, Ezgi Gözeger'in güncellediği bu haberi takip ederken bunu lütfen unutmayın efendim. Bakın şunu oraya verelim arkadaşlar. Ben önemli değilim. Burayı. Sıradaki haberi izlerken bu koronavirüsün ilk başlarda çıkandan farklı olduğunu ve çok daha hızlı, çok daha kolay bulaştığını aklınızdan çıkarmayın lütfen.
Bu işin sonu iyi gözükmüyor.
İşte o sayılardan oluşan soyut tablonun sadece bir ildeki somut görüntüsü. Ankara'da artan can kayıpları üzerine yeni bir bölüme defnedilebiliyor hayatını kaybedenler.
Vaka sayısı arttıkça kaçınılmaz bir şekilde yoğun bakım doluluk oranları, hastane doluluk oranları ve mortalite yani ölüm oranları da artış gösterecektir. Acil servise geldiği zaman hiç servislere çıkmadan direkt yoğun bakımlara yatan hastalar da gelmeye başladı.
Son mutasyonla birlikte durum bu kadar kritik. Hastalar doğrudan yoğun bakıma girebiliyor. Tablo ağırlaştıkça hastaneler yükü karşılayamaz, hastalarsa virüse direnmekte güçlük çeker duruma geldi. Son 24 saatte 362 kişi daha hayatını kaybetti.
Ölüm sayıları günlük olarak baktığımız zaman ortalama 320 falan olmaya başladı. 10 günde 2500 deyince insanın dili bile telaffuz etmek istemiyor. Aylık ölüm oranları böyle giderse 10 bini geçecek gibi duruyor. Bu bizim hiç arzu etmediğimiz bir şey. Baştan beri de görmediğimiz bir durum.
Salgının başından bu yana şimdiye kadarki en fazla kayıp 2020 Aralık ayında yaşanmış 7135 kişi can vermişti. Ocak 2021'de 5112 kişi daha eklendi. Henüz Nisan ayı bitmemişken bile 5438 hayat daha söndü.
Hasta sayısı artıyor ama bizim sayımız artmıyor. Hastaya daha az süre vizit yapmak durumundasınız. Daha kısa sürede daha çok hastaya bakmak durumundasınız. Bütün bunlar sağlığın kalitesini de tabii ki olumsuz olarak etkiliyor. Daha ağır hastalar geldikçe bizim onları ayıracağımız zaman artacağı için normal diğer hasta olan insanları ayıracağımız zaman da çok düşüyor. Yoğun bakımlarda da aynı şekilde.
Ankara'daki mezarlıklardan gelen bu yoğunluk görüntüsünün daha ağırı İstanbul genelindeki mezarlıklarda yaşanıyor. İstanbul genelinde bulaşıcı hastalık sebebiyle son bir haftada ortalama 130-140 kişi hayatını kaybederken tablonun ağırlaşan yüküyle bu sayı son gün itibariyle 200'e yaklaştı.
Lütfen toplu alanlarda buluşmayalım. Yıkama esnasında kabinlere girmeyelim.
Tabloda birer sayı ama her bir ölüm sevenleri, yakınları için acı demek. Belki de hayatlarının alt üst olması. Her an herkesin o tabloya girmesi mümkün. Tıpkı Kocaeli'de çalışan 52 yaşındaki kebap ustası Yahya Şoraklı gibi. Afyonkarahisar'da ilkokul müdürü İzzet Koçak da 56 yaşında virüsle olan mücadelesine yenik düştü. Edirne'de ise gazeteci Mustafa Yaraşır. Tüp bebek yöntemiyle hamile kaldıktan sonra koronavirüsten ölen 31 yaşındaki Gülhan Barıönü Sancı ve bebeği de gözyaşlarıyla verildi toprağa.